Atreyos'un Hayat Hikayesi Part yirmi. sekiz Eylül özel bölüm. Ya okullar açılıyor, hemen şuradan bilgisayar mühendisliği kıyafetimi giyeyim de okula gideyim. Hoca şeydeydi. Bu sefer dersler Kaplumbağa köyündeymiş. Geçen senelerdeki gibi değil. Çok iyi o zaman. Neyse. Birazcık daha eğlenceli geçecek. Bizim agalara bir veda edeyim. Bu malları okumamak istedi. Onun yerine D J'ci malları oldular. Zaten bir milyon dolarla doğdu bu iki salak. Bu ikisi de kardeş sayılır zaten arkadaşlar. Ben size söylemedim ama. Niye gece ayısını seçtim lan? Rapçi ayı hepsine bin basar. <clears throat> Oğlum ben okula gidiyorum lan. Okulda ne var ya? Okulda eğitim var dostum ya. Daha iyi, hiç öyle deme. Neyse, bir ara aktif etmemiz gerekiyormuş. Allah'ım, gene içine bir tane oyun yükleyeceklermiş de ben de yüklüyor. Ya lanetli oyun işte arkadaşlar ya o. Şimdi hiç canım gitmek istemiyor ya. Yakında bir evcil hayvan sahiplenmeyi düşünüyorum. Atreyos hangi evcil hayvan sahiplensin yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, kedi. Atreyos kedi mi sahiplensin yoksa köpek mi sahiplensin yorumlara yazın. Ya abi. Ya neden geldim ki buraya? Of, of. Şimdi nereye gideceğiz? Hoca hangisiydi? Hoca ne taraftaydı? Ha, hoca şöyle şu taraflardaydı. Hoca neredeydi lan? Heh. Bilgin bana evde özel ders veriyordu da. Yok ya, o da zehirlenmiş gene ya. Neyse o zaman. Onun yerine başka birisi. Ayı köyüne mi gitmiş lan o hoca? Allah Allah. Ayı köyüne gitmiş. Arkadaşlar yine bize oyun oynatıyor. Yeni altı canım hayırlı olsun. Neyse inşallah reklam çıkmaz derken çıkmadı. Bir dakika, hoca neredeydi? Bir dakika neredeydi? Ha, hatırladım, Kar Vadisi'ndeydi. Ya şimdi Kar Vadisi'ndekilerle birlikte mi ders alacağım? Hocam merhaba. Merhaba Atreyos, ben seni aslında Kar Vadisi Kutup Ayısı olmama rağmen çok seviyorum. Teşekkür ederim hocam. O zaman hadi e, o geçen gün yüklediğimiz oyunu telefonuna yükle. E, yani V R'ına. Tamam hocam, açayım mı? Aç. Biz zaten bende yüklüydü hocam. Şey bu arada arkadaşlar ne onun adı, ben gerçek hayatta on yaşındayım ama oyunda on sekiz yaşındayım, yani daha üniversitedeyim. Tamam hocam, hemen oyuna girip e, şey yapacağım ya, gene oyuna gireceğim. üç, iki, bir giriyorum hocam, girdim. Allah'ım gene geldik buraya. Susam inşallah buradan çıkarız. Bu arada arkadaşlar Susam'a yeni gözlük aldım. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdi abi e, V R oynatıyorlardı ilk gün. Önceki gün de şey yapıyorlar. Ben de o zaman istediğim oyunu oynayabilirim. Hı. Uzun zamandır araba yarışı oynamıyorum ha. Wow, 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 wow. Benimle araba sürmek istiyorsanız hemen can elli abone yapın beni. Canlı yayın yapacağız. elli abone özel. Şu an kırk aboneyim de neyse, tam bu leveli de geçtiğime göre hoppala çok iyi. Oho, altıncıkları topla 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 topla. Umarım hoca buradan beni çıkartmanın bir yolunu bulur. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Anne! Denemez olaydım. Neyse abi, ben bir Spinning Roads oynayacağım. İnşallah altı canım gitmez. Ne? üç can mı? Hayır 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 hayır. üç canım mı? altı canım vardı. Oğlum çık. Hayır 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 hayır. Çıkamıyorum. Ha neyse, düş düş. Ne? üç can mı? Arkadaşlar ben hemen altı canı bul- alıp geliyorum. Neyse, Allah'tan hoca oyuna çık oyundan çıkma özelliği eklemişti. Ben de geri çıkıp altı can aldım. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım da şey ne onun adı, ben bir iki hafta boyunca okullar açılıyor ya, bir iki hafta boyunca video atmayacağım. Ondan sonra her gün bir video gelecek. Söz vermeyeyim, tam söz vermeyeyim ama neyse. Ta, e, o yüzden Spinning Roads'a girmemeye karar verdim. Neyse hemen şöyle oyuna gireceğim. Burada gene he, altı canım var. Güzel. İnşallah burada geri üçe düşmez. Bir dakika. Ne oldu? Şurada yok oldum, geri geldim. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu serinin hiç sonu gelmeyecek. Part yirmideyiz şu an. Kafayı yiyeceğim. Bu serinin neden hiç sonu gelmiyor? Çünkü bu seri sonsuz bir evrene, evren serisine sahip. Bu arada arkadaşlar çok yakında da düğünüm oluyor. on sekiz yaşındaki veledin düğünü olması. <laughs> Bu arada arkadaşlar gerçekte on yaşındayım. Oyunda düğünüm olacak. Neyse. Aa, gene en easy parkur gelmiş ya. Şüpheli. Tam şöyle çok kolay geliyor. Anne. Hayır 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 hayır. Düşmek istemiyorum. Hayır. Arkadaşlar şeymiş. Ne onun adı? Bu serinin finalinde Atreyos ölecekmiş. Neyse.
Bu arada kırk abone olduk. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Bir tane kardeşimiz bir yorumuna demiş ki hani bir e, girilemeyen yerlere girdiğimiz bölümde. Demiş ki, diyor ki şey, abi o kedi aman o kedi tuşunu nasıl buldun diyor. Ben onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O kardeşimin sorusuna da yanıt olacak. Tamam, hemen şuradan kasalım. Bugün ders çok uzun sürmeyecekmiş. Hoca öyle dedi ilk gün diye. Zaten okulda geç. Bu arada arkadaşlar okula donla geldim ilk gün. Aynen aynen aynen. Şaka şaka şortla geldim. Pan abonelerim yoktu, fakirdim. YouTube'da başıboş gezinirdim. Diğer kanallar güzel, abone olur musun bana? Aa, o videomu da izleyin arkadaşlar, çok komik. Neyse hemen şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı okumaya ve kalplemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani yorum yazmayı unutmayın derken Atreyos geberiyor. Tüm yorum, yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Hepsine kalplemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yorum yazarsanız sevinirim. Düşüncelerinizi falan. Kötü olmuş da diyebilirsiniz, iyi olmuş da diyebilirsiniz. Size kalmış. Ben pek kızmam öyle kötü olmuş derseniz. İnsanların duygularına saygı duyuyorum. Tam aradığım insan tipi ya. Bu arada arkadaşlar elli abone olunca söylemiştim ama tekrardan hatırlayın diye canlı yayın yapacağım. Yani birlikte oynama fırsatı kazanacağız. Çok eğlenceli olur bence. Neyse hemen şuradan şöyle geçelim. Aha. Tam elli altın toplayın demişti hoca. Ben de yüze çıkarmak istiyorum lan. Bu kadar basit madem. Şaka yaptım. Neyse arkadaşlar. Neyse ben hocaya bir gideyim bakalım bu şeye kaç verecek. Tamam, son bir altın alıp hocaya gideceğim. Hoca elli beş altın istemişti. Hemen şöyle geri dönelim. Artık arkadaşlar bizim oyunu hoca yaptı, yapmış aslında. O yüzden oyuna çıkış da eklemiş. Yani virüslü bir oyundu ilk başta. Anlık kutup ayısı Alex. Ben önceden oyunu virüslü yapmamıştım. Niye yanlış anlaşılıyorum? Neyse arkadaşlar hemen hocamın yanına bir gideyim. Git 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 git. Koş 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 koş. Ne canım gene üçe düşmüş. Kafayı yiyeceğim ya. Bu oyunda çok pis bug var. Abi kafayı yiyeceğim.
Bunu hemen irtfak games düzelsin. Hocam sınavı geçtim yani elli beş altın topladım. Kaç veriyorsunuz bana? yüz oğlum. Yok be, ilk günden de hemen bitirdik çok kolay bir şekilde. Neyse hele bir ben şu evet kostümleri açacağım. Ne gelecek bakalım bugün? Hiçbir şey. Timsah ayı zor. Gözlük zor. Gözlük bende var. Bende olan her şeyi veriyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Eğer ki bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız E, abone olup like attıysanız sevinirim. Eğer ki bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.